Hayır ben anlamıyorum yani neyi kaçırdım lütfen söyler misin? Ne demek gidiyorum ya? Ne demek gidiyorum ya? Nerede kalacaksın? Eve de mi gelmeyeceksin?
Fiko.
Canım.
Bizi bir süre idare edebilir misin gülüm?
Tabii ki güzelim benim. Başımın üstünde yeriniz var. Gelin.
E sen de gidiyorsun yani. E ne yapacağız biz evde kocaman ya? Allah Allah Mete, Ela ben ne yapacağız biz villada? Siz Emir'le mi kavga ettiniz? Ne oldu?
Emir diye biri yok artık benim hayatımda. Onun evini de dükkanını da hiçbir şeyini istemiyorum.
Ne oluyor Allah aşkına söyler misin? Sezen'i de o kurtarmış.
Sezen, hadi annem gidiyoruz.
Biz de gelelim. Biz de gelelim. Biz niye burada kalacağız ki? Hem ben sizsiz bu dükkanı, kocaman dükkanı nasıl işleteceğim ya?
Ne oluyor?
Gidiyoruz buradan.
Nasıl gidiyorsunuz?
Niye yardım ediyorsun bana?
Sen de bana yardım etmeye çalışmıştın.
Ben çok özür dilerim her şey için. Çok özür dilerim.
Hadi Fiko. Hadi Sezen.
Aydan, Aydan bir dur, bir dur. Vedalaşmak ne demek Aydan ya? Ne demek ya? Hani senin hayallerin vardı, hani rüya gibiydi.
Evde, dükkanda hepsi sizin hakkınız. Her şeyin en güzelini hak ediyorsunuz, tamam mı? Eğer bir şeye ihtiyacın olursa beni ara her zaman. Hadi.
Fiko. Fiko ben bir şey mi yaptım? Ben yanlış bir şey mi dedim? Neden yüzüme bakmıyor benim? Ne yaptım ki ben ona? Neden gidiyor?
Aa, iyi değil kuzum benim. Görmedin mi ya? Biraz zaman tanıyacağız ona. Sakin ol bir tanem benim. Ben seni arayacağım. Ben seni arayacağım. Dur. Hadi size emanet.
<laughs> Yine terk ettiler. Yine niye terk ettiler beni Ela ya?
<laughs>